Arkadaşlar hepinize merhabalar, hepinize iyi günler dilerim. Geçen dersimizde Baekje'nin yükseliş dönemini görmüştük. Şimdi Koguryo'nun yükseliş dönemini anlatacağım sizlere. Krallarımız Sosurim, Gogukyang, Gwanggaeto, Jangsu ve Munza. Ama en önemlisi Gogukyang, Gwanggaeto ve Jangsu. Bu dönemler çok önemli olacak bizim için. Öncelikle haritamıza baktığımız zaman Çin topraklarında Wei'ler vardı. Wei hanedanlığı vardı. Şimdi Houyan var arkadaşlar. Koguryo'nun yeni düşmanı Houyan'da ortaya çıkıyor. Baekje çok güçlendi. Kral Gençogo zamanında, yani Koguryo'nun başkenti Pyongyang bölgelerine kadar gelmiş. Silla hiç görünmüyor. Burada da Wae var, Japonya Wae. Bu da ayrıca bir düşman haline gelecek. Ee, daha önceden Çin'de Yan hanedanlığı vardı. Hala da Buyo, Buyo Krallığı'nda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bunlar hep Koguryo'nun düşmanları olacak. Kral Sosurim e, Budizm'e geçiyor arkadaşlar Kral Sosurim zamanında. Baekje'de de Kral Geumsu zamanındaydı önceki dersimize Budizm'e geçirenler. E, tabi babasını öldürüyorlar. Kral Gençogo Pyongyang kuşatmasını babası öldürdüklerinden dolayı artık savunma durumuna geçiyor Kral Sosurim. Yeni kanunlar, reformlar uyguluyor. Yasal düzenlemeler, Yulbeok adı verilen bir dizi yasa çıkartarak devlet yapısı toplum düzenini kodifiye etti. Ulusal Konfüçyüs Üniversitesi'ni kuruyor kendisi aynı zamanda. İlk resmi eğitim akademisini kuruyor. Bu da Kral Sosurim dizide gösterilen. Bu da Koguryo'nun atlı askerlerini gösteren bir tasvir arkadaşlar. Sosurim ve Gwanggaeto zamanında, yani Koguryo yükselten silahlı ordular, orduların başında atlı süvariler geliyor Koguryo'nun. Kral Gogukyang, yaslı bir hükümdar, e, Gwanggaeto'nun babası. Şimdi şöyle, Gogukyang'ın iki oğlu var. Bir Taewang yani Gwanggaeto var. Bir de Yesil var. Gwanggaeto. Bir de Yesil var. Yesil. Şimdi normalde Gwanggaeto'nun abisi Yesil'i öldürüyorlar arkadaşlar. Bir aristokrat tarafından öldürülüyor. Gyeongsu tarafından sanırsam. E, Gwanggaeto tahta geçiyor. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Burada biraz Koguryo aristokrat aileleri tarafından yönetiliyor. Yani klanlar birbirleriyle mücadele ediyor. beş tane klan var. En ünlüsü Gyeowu klanı. Gyeowu klanı. Gyeowu klanı. Bu çok ünlü bir klandır. Ee, peki Kral Gogukyang zamanında ne oluyor? Baekje'ye karşı bir dizi seferler oluyor. Kitan seferleri oluyor ve e, tabii sonra oğlu Gwanggaeto'ya verecek. Bu da Kral Gogukwan, Gogukyang. Bu da Gyangsu başbakan onun zamanında darbe yapmayı planlıyor arkadaşlar. Bazı tarihçilere göre böyle bir şey yok ama kimi tarihçi onun darbe yaptığıyla alakalı bilgiler söylüyor. Kral Gyangsu bu da klanların başından biri. Kral Gwanggaeto Büyük Hristiyan toprakların hükümdarı, e, büyük ünvanı veriliyor. Peki büyük ünvanı olan diğer hükümdar kim Kore tarihinde? Korece bulan kişi Kral Sejong arkadaşlar. Kral Sejong.
Güneyde Baekje defalarca iniyor. İlk önce Baekje alıyor. Sonra Çin'de Houyan'ı alıyor arkadaşlar. E, Silla da hakimiyet kuruyor. Silla bağlanıyor Koguryo direktmen. Ve bunun yaptığı seferlerin hepsini biz Gwanggaeto anıttasında görüyoruz. En önemli yazılı, yazılı kaynaklardan biri. Bu da Gwanggaeto dizisi arkadaşlar. İzlemenizi öneririm. doksan üç bölümde oluşuyor. Tüm yapılan seferler burada var. Objektif bir şekilde anlatıyor. Gwanggaeto dizisi. Gwanggaeto. Bu da diziden bir fotoğraflardan biri. Gwanggaeto Reisi. Ve Koguryo'nun sınırının en yüksek olduğu haritadan biri arkadaşlar. En geniş olduğu, yani yüksekten kastım. Yani Çin'i, e, Buyov topraklarını almışlar. Baekje komple Koguryo'ya bağlanmış Gwanggaeto zamanında. Silla da artık onda. Ve Japonya'yı da alıyor arkadaşlar. Wae topraklarını da alıyor aslında. Japonya'ya bile geliyor. Artık Çin'in havaç gücü Koguryo arkadaşlar. Çin Koguryo'ya havaç vermek zorunda. Çünkü Koguryo artık çok güçlü. Houyan'a ba- Houyan'ı da bağlattırdı Koguryo kendi. Kral Jangsu babasının ekmeğini yiyen hükümdarlardan biri. Babasının yaptığı seferleri daha da devamlandırıyor. Ve Kore tarihinin en uzun saltanatlardan biridir. yetmiş dokuz yıl tahtta kalıyor. Başkenti taşıması başkenti Pyongyang'a taşıyor. Bu hamle ekonomik merkeze yakınlaşma, güneye Baekje ve Silla yapacak sefer için stratejik bir üstünlük sağlıyor. Ee, Kral Gaeo'yu öldürüyor. Bunu tabi diğerki dersimizde göreceğiz. Pekçe'ye saldırıyor. Baekje e, direktmen şey yapıyor, ittifak yapıyor Koguryo'yla, e, Silla'yla ittifak yapıyor. Direktmen saldırıyorlar. Baekje, Silla. Koguryo da bunun intikamını alıyor. Kral Gaeo'yu öldürüyor. Çin'le ilişkiler, diplomatik ilişkiler kuruyor. Babasının varlığını devam ettiriyor. Kral Munza da Jangsu'dan sonra barışçıl bir dönemde bulunuyor arkadaşlar. Babasının ve büyük babasının geniş toprakları yönetmeyi kötü olarak geliştirmeye odaklandı. Budizm'i devam ettiriyor. Bu dönemde Silla ile ilişkiler genellikle istikrarlıydı. Ancak Silla'nın giderek güçlenmesi gelecek çalışmanın tohumunu atıyor. Bu da bir diğer dersimizin konusu olacak. Silla Krallığı'nın kurulması. Silla o kadar çok güçlenecek ki Baekje ve Koguryo'ya karşı üstünlük sağlayacak Silla ilerleyen zamanlarda. Yani bu dönemde Koguryo güçlü şu anda. Kral Chimnyu. Şimdi Kral Gwanggaeto'nun yaptığı seferlerin en önemlisi Pekçe'ye yapılan seferlerdi arkadaşlar. Baekje en önemlisi. Çünkü Baekje Kral Gençogo zamanı çok güçlendi. Nasıl oldu otuz yıl sonra Kral Gwanggaeto daha da güçleniyor? Şimdi Kral Chimnyu bir yıl tahtta kalıyor ve rasyal sorunlar var. Kral Chimnyu zamanında kısa saltanatı, saltanatı tahta çıktıktan sadece bir yıl sonra öldürülüyor. Bu Halef için istikrarsız bir dönemin habercisi oluyor arkadaşlar. Bir de Kral Jinsa var, o da yaslı bir hükümdar. Gogukyang'ın o hükümdar olduğu zamanlar var. Bazı tarihçiler tahtta Chimnyu'nun oğlu yerine Zorlu adını düşünmektedir. Goguryo'ya baskısı saltanat yükselen Goguryeo gücü Kral Gogukyang altında geçti. Goguryeo Baekje toprakta sürekli akınlar düzenledi.
Bir de Jinsa'yı öldürüyorlar arkadaşlar. Jinsa'yı öldüren de Efendi Asin. Efendi Asin de göstereyim. Heh. Efendi Asin de bu arkadaşlar. Dizide de var bu. Efendi Asin. Yazalım size. Efendi Asin. Asin. Kral Gwanggaeto'nun bir numaralı düşmanı arkadaşlar Baekje'de Asin. Bu da Kral Jinsa. Kral Jinsa. Ya Kral Jinsa biraz toy bir hükümdar olduğu için fazla ehemmiyet vermedi. Zaten en büyük amacı Efendi Asin'in tahta çıkması engel olmaktı. Çünkü tahtı gasp etmişti Kral Jinsa. Efendi Asin Kral Jinsa'yı ortadan kaldırıyor. Ve kendisi tahta çıkıyor ve tahta çıkar çıkmaz Koguryo'ya saldırıyor. Koguryo'dan Gwamni Kalesi'ni almak istiyor. Gwamni Kalesi de zapt edilmesi zor bir kale. Baekje'nin kalesiydi. Ama Koguryo ne yapıyor? Gwamni'yi alıyor, Horogoru'yu alıyor ve Baekje, Baekje'nin başkenti Vivi'ye kadar gelip Asin'e diz çöktü ve Efendi Asin diyor ki Kral Gwanggaeto artık Baekje Koguryo'ya bağlı. Birkaç kere ayaklansa bile Asin artık Baekje de hemen Koguryo'ya bağlı ve şeref sözü veriyor. Artık benim onur şerefim sizindir diyor Kral Gwanggaeto'ya. Hani şunu sormak lazım. Nasıl oluyor da Kral Gençoku zamanında Koguryo'yu yıkan bu Baekje otuz yıl sonra Efendi Asin nasıl Kral Gwanggaeto'ya diz çöküyor? Ya bunu sormak lazım. Bunun cevabı arkadaşlar Baekje e, Silla ile ittifak yapıyor. Silla çok güçsüz. Ve Baekje Çin'i de kışkırtıyor Koguryo'ya karşı. Çin saldırısını ama Çin'in de her zaman Koguryo'ya saldıracak gücü yok. Onlar da keyfine saldırmıyor Koguryo'ya. Yani sürekli Liadong Kalesi'ni almaya çalışıyorlardı. Hatırlarsınız. Kral Asin, Efendi Asin diğer ismiyle Büyük Kral Gwanggaeto'nun yıkıncı seferleri şekilleniyor. Gwanggaeto Baekje'yi defalarca yendi ve birçok önemli kaleleri ele geçirdi. Wae ile ittifak kuruyor. Hatta Veliaht Prensini e, Japonya'ya gönderiyor Asin. Hani bize yardım edin diye ama Gwanggaeto Japonya'ya değiniyor arkadaşlar. Ölümünden önce Koguryo'ya karşı büyük bir saldırı planladı ancak bu plan onun ölümüyle sonuçlanmadan gerçekleşmedi arkadaşlar. O yüzden de e, Asin'in e, öfkesi dinmedi bir taraftan da. Kral Jeonji Koguryo ile barış istiyor. Babasının Asin'in aksine daha da iyimser davranıyor Koguryo'ya. Yani Koguryo'nun ne kadar güçlü olduğunu fark ediyor burada. Çin'deki Song Hanedanlığı ile resmi diplomatik ilişkiler kuruyor. Bu Baekje'nin uluslararası itibarını güçlendiriyor. İç yönetim saltanatlı savaşların yaralarını sarmak, devlet yapısını güçlendirmekle geçti. Kültürel aktarımı Baekje'nin gelişmiş kültürü Japonya'ya aktarmasındaki bir dönemde, evet, Japonya ile ticaret yaptığı için. Evet, şimdi genel olarak Baekje haritasına baktığımız zaman Baekje Koguryo ile mücadele içinde olmuştu. Silla burada. Silla. Burada Japonya var arkadaşlar. Bir de sudaki Çin var. Onu da yazalım. Çin. Su tarafta Çin.
Ee, şimdi Koguryo önce Kral Gwanggaeto zamanında tahta çıktıktan sonra Kral Gwanggaeto ilk olarak Baekje'ye saldırıyor. Baekje suda Gvamni Kalesi, küçük bir ada olarak gördüğünüz su işaretlediğim yer var ya, burası Gvamni Kalesi. Gvamni. Zapt edilmesi sarp ve dağlık bir kale. Gvamni Kalesi'ni deniz yoluyla alıyor. Hatta Baekje bir deniz ülkesi arkadaşlar. Deniz donanması var Baekje'nin. Deniz kuvvetleri çok iyi Koguryo olanlar. Ama deniz kuvvetlerini yok ediyor Koguryo Baekje'nin. Gvamni Kalesi ele geçiriyor ve buradan direktmen gidiyor gidiyor Hwarangdo Kalesi'ne. Hwarangdo Kalesi kilit. Bu başkent, su bölgedeki başkent Viviye'ye gelmeden önce Hwarangdo Kalesi'ni aldıktan sonra hızlı bir şekilde Viviye'ye gidiyor. Silla da burada tampon bir devlet görevinde. Silla da zaten direktmen Koguryo'ya bağlanıyor Baekje'yi aldıktan sonra. Çünkü Silla'nın kralını bile Koguryo kralı Gwanggaeto gönderiyor. Artık diyor Silla kralı Naemul, hatta ismini de yazayım Naemul, Gwanggaeto'nun arkadaşı da arkadaşlar. Gwanggaeto'nu tahta çıkarıyor Silla kralını o derece. Sonra en son Silla, e, Japonya Silla'ya saldırıyor. Baekje de bundan fırsat buluyor. Diyor ki Silla Koguryo'ya yardım et, bana, e, bize saldırıyor ve Koguryo kuvvetlerini toplayıp saldırıyor. Tabi Koguryo'yu zorlayan ne oluyor arkadaşlar Japonya saldırırken? Çin tehdidi, Çinlerin saldırması, Houyan'a arkadan saldırma. Ama yine de e, Koguryo hem Houyan'ı alıyor, Mongchui sülalesini yok ediyor. Hem de Baekje'yi komple kendine ve Silla'yı komple kendine bağlıyor. Ya bu dönemde Koguryo daha da ön plana çıkıyor arkadaşlar. E, benim bu ders anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer dersimizde Silla'nın kuruluşunu, Baekje'nin diğer krallarını da anlatacağım sizlere. Dizilerimiz hala devam ediyor. E, bu dersimizde Kral Gwanggaeto dizisini gösterdim. Geçen dersimizde Kral Gençluga dizisini gösterdim. Hepsi objektif dizilerdir. İzlemenizi öneririm. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.